Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ee, bugün cumartesi. Mehmet evde yok. İşe gitti. Ben evde bir başımayım. Sıkıldım. Hava da çok güzel. Ama eve tıkıldık. Neyse, belki akşam bir şeyler yaparız. Bilemiyorum. Ama çok da işlerim var. Bilgisayarda işlerim var. Evde işlerim var. Allah! Sormayın gitsin. Onları yapacağız. Şimdi bir uyandık. Tabii ki kahvemizi yaptık. Birazcık karnımızı doyuralım. Bir şeyler atıştıracağım. Birkaç poğaçamız vardı. Bunları yiyeceğim. Çok üşendim şu an kendime ayrıca kahvaltı hazırlamaya. Yanına domates falan keserim. Yani. Ay, acaba yumurta da mı haşlasam? Kayısı. Güzel protein. Tam bir yumurta haşlarım. Yanına da güzel poğaçalarımızı yerim. Hadi bakalım. Evet, kahvaltı zamanı. Ay, yumurta da tam istediğimiz gibi kayısı olmuş. Mükemmel. Şimdi ben biraz karnımı doyurayım. Bu kadar bana yeter. Tek başıma zaten ne yiyeceğim? Sizde de öyle oluyor mu? Tek başınıza olduğunuz zaman iştahınız olmuyor. Yani ben de öyle açıkçası. Hiçbir şey yesim gelmiyor. Kahve. Bu var ya, bu benim can damarım. Bu, bu olmazsa yaşayamam. Öyle hissediyorum. Neyse, bu kadar gevezelik yeter. Artık karnımı doyurayım. Evet, benim kahvaltı faslı tamam şimdi arkadaşlar. Şimdi biraz ortalığı toplayalım. Affedersiniz ama ortalığı bir şeye götürüyor. Çalışan kadınların işte sorunları. Ne zaman evini toplayacaksın? Ne zaman kendine bakacaksın? Ne zaman sosyalleşeceksin? Yemin ederim vakit yok, vakit. Neyse. Birazcık ortalığı toplarız. Acaba akşama ne yapsam? Şimdiden beni onun derdi tuttu yani. Her gün her gün ben sıkıldım. Bir, akşama ne yapacağım derdinden. İki, ne giyeceğim derdinden. Siz de sıkılıyorsunuz değil mi? Of, kafamda deli sorular. Allah'ım, nereden başlasam, nereden başlasam ya? Of. Evin içinde cin çarpmış gibi dolaşıyorum ya. Bu ne hal ya? <laughs> Bunlar yıkanacak. Makine. Allah şu makineyi bulandan razı olsun. Gerçekten. <coughs> Arkadaşlar yeni evlenecek olanlara tavsiyem asla siyah cam ocak almayın. Kesinlikle. Siliyorum. iki saniye geçmiyor bak üstünden. Su izi oluyor, toz izi oluyor. Allah'ım yarabbim kafayı üşüttürdü bana ya. Böyle şey mi olur? Bir de asla mermer desenli masa veyahut hani hmm, oturma odası takımında mermer desen kullanmayın. Çok fazla o da böyle mesela sıcak bir bardak koyuyorsunuz hemen izini alıyor. Is, ısının izini alıyor, orada kalıyor, geçmiyor. Bir de çok fazla koyu renk kullanmayın oturma odasında. Hem içinizi karartıyor biraz. Ama asil duruyor. Güzel duruyor da derdi şu, çok çabuk toz gösteriyor. Yani yeni evde sildin anında toz oluyor. İki saniye geçmiyor yani. Burayla baş edemiyoruz. Bizim annelerimiz, anneannelerimiz, ninelerimiz nasıl baş ediyormuş bunu da ben anlamadım ya. Vallahi anlamadım.
Evet arkadaşlar, şimdi temizlik memizlik yaptık. Bilgisayarda işlerimiz var, onunla uğraşacağım. Bir yandan da acıktım, meyve falan yiyeyim. Ay şaka maka üç beş temizlik yapayım dedim, canım çıktı ya, yoruldum. Bu beni acıktırdı da. Neyse sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi bayağı bir işlerimizi falan hallettik. Saat de epey geç oldu. Daha Mehmet de gelmedi. Ben bir an önce bir akşam yemeği hazırlayayım. Öyle acıktım. Yine acıktım.
Evet arkadaşlar. Şimdi yemeğimiz orada pişe dursun. Ben de birazcık bir şeyler atıştırayım. Kendime aperatif avokado salatası yaptım. Normal avokadoyu doğradım. Yağ, tuz, limon. O kadar. En azından birazcık açlığımı bastırsın. Öyle Mehmet'i bekleyeceğim. O ara birazcık dizi falan izlerim. Sonra sizi güncellerim. Evet, yine ben geldim. Ee, biz yemek yedik. Abur cubur faslına geçtik. Filmi izledik. Saat de bayağı geç oldu. Ama ben bugün hiç Türk kahvesi içmemişim. Onu fark ettim. Şimdi bir Türk kahvesi yapacağım kendime. Onu içeceğim. Sonra birazcık ciltbakımı yaparım. Size onu çekerim. Onu eklerim buraya. Sonra da yatarım artık yani. Saat bayağı geç oldu. Umarım severek, beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuş olur. Videoyu beğendiyseniz şuradan beğen tuşuna basmayı, şuradan da abone olmayı lütfen unutmayın. Hadi gelin birlikte kahve içelim. Sonra da bakım yapalım, yatalım. Şimdi bakım zamanı.
Evet arkadaşlar, çamaşırları serdik, cilt bakımı yaptık. Artık ben yatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm.